Oh, pis, pis, oh. Oh, pis, pis, oh. Oh, pis, pis, oh. Oh, pis, pis, oh. Oh. Güzel, kaliteli, az gramlı kedi maması da yediniz. Oh, lokum niyetine. Vay namussuz, gene dağıttı orayı bak. Kedileri de korkuttu o cazgır. Bravo kedi, bravo bak. Oh pis pis. Oh pis pis. Oh, gördün mü? O cazgır düşürüyor bak o kapağı. Gördün mü kedi bak. O cazgır. Bravo kedi, bravo. Okey. Pis, pis. Biz burada kedileri güzel güzel seviyoruz. Bu eşofman takımı daha kolay biliyor musun? Bu işler için. Kadın kıyafeti daha uygun. Daha ucuz. İş kıyafeti bu, iş iş. Anladın mı? Heh, ha, bu da işin sırrı. Okey. Kalkacağım da Adidas giyeceğim. He. Reebok. Puma giyeceğim. Oldu 300 liraya. Oldu 600 liraya. Çok beklersin bak. Onun yerine ev aldım bak, ev ev. 40 liraya, 30 liraya bak. Şey yaptık bak. Bunları aldık bak, olay bu. İş kıyafeti bu iş. Lady boy kıyafeti oldu mu? Görsünler lady boy. Dayı ne yaptın dayı? Bak işte bak bunu yaptım. İyi ha, işin sırrı bak. Bravo işte cazgır dağıttı. Şimdi de su içiyor. Bravo kedi, bravo bak. Burası da bu yüzden boş. Buradaki süsleri karşıki daireye bir de buraya yerleştirdim. Öbür türlü paramparça ediyorlardı. Değil mi? Hepsi senin gibi uysal değil kedi. O cazgır ve diğer kardeşi vahşi. Sen kara şeytan. Ama daha güzel isim olsun. Kara elmas. Heh. Kibarsın sen. Ha. Bravo. Bravo, bravo. Bak hala uğraşıyor bak orada. Kafasını koparırdık ama işte burada doğdu. Burada doğmasa onu çoktan kapı dışarı etmiştim ben onu ben. Ben bu evi onu sokar mıydım? Bravo kedi.
Öbürkülerin kardeşi oluyor da ondan. Öyle bir şanssızlık oldu. Bravo kedi, bravo. Uh. Uh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Bravo. Kitten cats. 1, 2, 3.